Selam arkadaşlar, ben Şengül. Kanalıma hoş geldiniz. Sevgili terazi burçları, nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Efendim sizler için Eylül ayı içerisinde bir aylık süreçte iş hayatı, aşk hayatınız, sağlık durumunuz ne yönde ilerleyecek? Bununla alakalı tarot açılımı yapacağım. Tabi bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişi özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Çay falı, kahve falı, taş falı, tarot kadere bakılır, yıldıznameye bakılır, su falına bakılır, kurşun dökülür, kurşun falına bakılır. Hangisini arzu ederseniz buyurun gelin efendim. Evet, tarottan özellikle kafasında tek sorusu olanlar. Tarottan tek soru yüz T L sevgili arkadaşlarım. Bu fırsat kaçmaz. En uygun ben bakıyorum. Hemen bana WhatsApp'tan ulaşın. Dilediğinizi sorabilirsiniz. Tarottan tek soru yüz T L sevgili arkadaşlarım. Merak ettiklerinizi öğrenin. Evet, videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan asistanıma ulaşarak bilgi alabilirsiniz. Yer ayırtabilirsiniz. Bu fırsat kaçmaz. Tarottan tek soru yüz T L sevgili arkadaşlarım. Merakınız gitsin. Kafanızı kurcalayan deli sorulardan kurtulun. Şöyle bakıyoruz sevgili efendim terazi burçları için. Evet, sizde de sıkıntı var. yüzde otuzunuzda sıkıntı görüyorum sevgili teraziler. Eylül ayı içerisinde illaki gökyüzü olayları da etkiliyor. Kaderimiz de etkiliyor. Yaşantımız da bizi etkiliyor efendim. Bundan dolayı tabii kırık dökük bir vaziyetteyiz. Bağlıyız, tutukluyuz. Kıpırdayamıyoruz, ilerleyemiyoruz efendim. Mahrumuz vesaire vesaire, mutluluklardan mahrumuz, kriz halindeyiz. İçinden çıkamadığımız için bir şeyleri askıya veriyorsunuz sevgili terazi burçları. İçinden çıkamayınca ne yapıyorsunuz? Askıya veriyorsunuz resmen. Askıya vermiş bir haldesiniz. Efendim atağa geçeceksiniz. Belki iş başvuruları yaptınız. Gel başla çalış diyebilirler size sürprizli bir şekilde. Veya evlilik kararı alabilirsiniz efendim. Birliktelik kararı alabilirsiniz. Geçmiş defterleri kapatabilirsiniz. Yeni bir sayfa açabilirsiniz. Bir çatı altı birleşmeleriniz var veya ev almaya yeltenebilirsiniz. Ev alabilirsiniz sevgili teraziler. Evet efendim, ev alabilirsiniz. Kutlamalarınız var. Kutlamalar yapacaksınız. Nişanlılıksa nişanlılık, sözlülükse sözlülük, evlilikse evlilik, maceraysa macera, kutlamalarınız var efendim. Ya da iş başvuruları yaptınız da Bir anda size gel başla çalış diyebilirler Eylül ayı içerisinde. Bunun kutlamasını yapabilirsiniz. Bir anda iş sahibi olabilirsiniz efendim. Bir anda mertebe yükselebilir sizde. Her an her şey olabilir. Bunun kutlamalarını yapabilirsiniz. Küslerinizde de bolca barışlar çıkmış. Barışlarınız var. Sevgili teraziler, küs ilişkilerinizde barışlar çıkmış. Arkadaşlarınızla barışabilirsiniz. Patronunuzla kırgınlığınız varsa bunu kaldırabilirsiniz. Mahkemeleriniz varsa karşı davalı olduğunuz kişilerle barışabilirsiniz. Mahkemeyi kaldırabilirsiniz efendim. Borçlarınız varsa borçlarınızı ödeyebilirsiniz sevgili teraziler. Alacağınız varsa alacağınızı tahsil edebilirsiniz. Bazıları da aradığımı bulamadım diyor. Hayal kırıklığı içerisinde arkasını dönmüş çekip gider bir vaziyette sevgili efendim terazi burçları. Bazıları da yan dönmüş bir vaziyette, bazı olumsuzluklara yan dönülmüş bir vaziyette. Fakat büyüme var. Büyüme var, paranızda büyüme var. Güzel haberlere açık olun sevgili teraziler. Alacağınız varsa alacağınızı tahsil edebilirsiniz. Yüklü miktarlar elinize geçebilir sevgili teraziler Eylül ayı içerisinde. Peki kesin olarak barışınız var mı? Şöyle bakıyoruz, dikkatlisiniz. Evet, içsel doğuş yaşayacaksınız. Mahkemesi olanlar barış eli uzatabilirler birbirlerine. Dikkatlisiniz, dikkatli olacaksınız. Kırmamaya, dökmemeye çalışacaksınız. Sevgili terazi burçları, mahkemesi olanlar, boşanma mahkemesi olanlar barış eli uzatabilirsiniz birbirinize. Mahkemeyi aradan kaldırabilirsiniz. Her an her şey olabilir. İçsel doğuş yaşayacaksınız. Rahatlama, ferahlık gelecek. Enerjiniz de son derece yüksek olacak sevgili terazilerde. Sağlık olarak da sürprizlere açık olun. Kutlamalarınız var. Sağlıkla alakalı göz rahatsızlığınız olabilir, baş ağrılarınız olabilir efendim, enerji düşüşünüz meydana gelebilir. Bunlar da iyiye doğru gider bir vaziyet, durum söz konusu Eylül ayı içerisinde sevgili terazi burçlarında. Tabi bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişiye özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Tarot'tan tek soru yüz T L sevgili arkadaşlarım. Bu fırsat kaçmaz. Bana hemen WhatsApp'tan yazın. Videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan asistanıma ulaşarak bilgi alabilirsiniz. Yer ayırtabilirsiniz. Bu videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki açılımımda tekrar görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.